Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TCL marka Google TV'lerde kanal tarama işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. TV'ye tıklıyorum. Kanal yok taramak için lütfen tamam seçeneğine basın. Yani kumandamızın üzerindeki ok yazan tuşa basıyorum. <clears throat> Kanal yok, lütfen kabloyu bağlayın ve tarayın. Tamam dedim. Güncellemeyi başlat diyor. Güncellemeyi başlat diyorum. Tamam diyorum. Şu an kanal tarama işlemine başlamış bulunmaktadır. Ve görmüş olduğunuz gibi kanalları bulmaya başladı. %100 olduktan sonra bitir diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi televizyonumuzun kanalları gelmiş bulunmaktadır.
Anladık, bunların tapınaklarıdır.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.